Hep bir çıkış arıyorsun değil mi? Ama sanki her kapı üzerine kilitlenmiş gibi. Çıkmak istiyorsun ama kapı yok gibi. Ya da, sen artık kapı aramak istemiyorsun. Çalışıyorsun ama geçinemiyorsun, çabalıyorsun ama kimse duymuyor. Çünkü kırıldın, denedin, olmadı ve şimdi inanmıyorsun. Bir süre sonra, kendinden şüphe etmeye başlıyorsun. Belki de sorun bende diyorsun. Hayır, sorun, seni hep susturan sistemde. Seni, yetinmeye zorlayan maaşta. Hayal kuranı, boş iş, deyip küçümseyen zihinlerde. Ama şu an duyduğun bu kelimeler, belki de senin yeni başlangıcın. Kendine tek bir soru sor: bugün neyi feda edebilirim? Yarın neyi kazanmak için? Telefonu bırak. Bir saat sessizliğe gir. Kendinle baş başa kal. Çünkü değişim büyük kararlarda değil. Bugünle savaşmaya karar verdiğin anda başlar. Değişme zamanı o yüzden buradasın. Yorumlara, bugünle